Her şeyini. Mardin çok güzel bir şehir.
Doğal yapısı, tarihi güzelliği.
Mardin'in hiçbir şeyi yok. Gelsin söylesin böyle var, yok.
Gelip Mardin'de neyi görüyorlar biz ona şaşıyoruz. Bir taş duvarlar var, birkaç tane manastır var.
Merhabalar, bugün Mardin'deyiz. Mardin'deki vatandaşlarımıza Mardin'in en çok neyini beğeniyorsunuz diye sorduk.
Mardin tarihini çok seviyorum. Eski geleneksel kültürünü, yemekleri o kadar harika ki yani hiçbir yerde yok. Ve dünyada üç şehirden bir şehirdir. İşte Kudüs, Mardin ve Venedik. Açık Hava Müzesi. O kadar harika ki gelenekselleri, kültürünü o çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Mardin'in insanların sıcak oluşunu bekliyorum. Sıcak anlı. Camiden geldim, cami maşallah fevkalade dolu. Öğle namazı. Cemaatle bir güzel namaz kılma olayı oldu. Ben tanık oldum buna. Bir de bizde az yanlış olur. Tabii müstesna bazı yanlış insanlar da oluyor ama bu insanları kaideyi bozmuyor.
Mardin'in en çoğu hiçbir şey be. Mardin 65 sene, yaşım 65. Her sene kazılacak, bu kapanacak. Kazılacak yani Mardin'de bugüne kadar ne belediye ne yönetim bir sahip bulamadık. Sahip yok. Hiç kimseye Mardin'e sahip çıkmadı. Efendim şu oldu bu oldu, vallahi hepsi palavra. Çıksın biri ben bunu yaptım. Hangi başkan, hangi belediye bunu yaptım. Biri gelecek burayı kazıyacak. Millet alkışlayacak. Gidecek. O biri gelecek, o da açacak, gene kapatacak. Bu hepsi rant meselesidir. Hepsi cep doldurmadır. Başka hiçbir şey yok Mardin'de.
Her şeyini. Mardin çok güzel bir şehir. Başka ne söyleyeyim ki? Yemeğini, içmesini, insanlarını, doğal yaşamını, taş evlerini, gümüşçülüğünü. Mardin çok güzel bir yer. Çok seviyorum.
Mardin'in akşam kalesini beğeniyoruz. Ondan sonra Kasımiye Medresesi var. Oranın buradaki ünlü şeylerini orada sergiliyorlar. O eşyaları beğeniyoruz.
Vallahi Mardin'in en çok hayat pahalılığını beğenmiyorum. Mardin almış başını, yani Türkiye'nin sayılı pahalı ülkeler arasına girdi. Bunun da tek sebebi hani sözde yerli ve yabancı tarihi ve turistik yer olması. Gelip Mardin'de neyi görüyorlar biz ona şaşıyoruz. Bir taş duvarlar var, birkaç tane manastır var. Sabunu var Mardin'de satılan. Ama buna rağmen de fiyatlar %200, 300, 400'e katlandı. Yani millet artık şu anda Mardin'de geçim, başkent Ankara diyorlar, inan ki buradan ucuz. Ben Ankara'da da yaşadım. Türkiye'nin çok yeri buradan ucuz yani.
Mardin en fakirler perişandır. Bir koltuk yapıyorlar, en kalitesiz koltuk yapıyorlar fakir için. Zengin için en kaliteli yapıyorlar.
Öyle olmuyor. Yani fakir de insandır, Müslümandır. Zaten ilim yok. Okulda da yok. Hiçbir yerde yok. Camide de yok. Niye? Bırakmıyorlar. Tuvalet yok. Ya ihtiyar var. Hasta var. Perişan var. Tuvaletsiz olur mu bu büyük? Mardin'den hiçbir şey yok.
Maalesef.